Herkese merhaba. Biraz önce bir pinlock aldım. Markası bu. Çok ucuz değil, orta halli bir şey. Orijinal ürün değil ama ideal bir şey var. Small. Kaskım LS2 bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Yani çoğu önemli kısmı kapladı diyebilirim. Merak ediyorum işe yarar mı yaramaz mı? Dışarıda hava soğuk. Ben de bunu takacağım. Dışarı çıkacağım. Özellikle derin derin nefes alıp buğusunu ölçmeye çalışacağım. Sizle birlikte bunu görelim. Yani aslında çok böyle umutlu olduğumu söyleyemem. Daha önce kullanmadım. O yüzden benim gibi hiç kullanmamışlar için fikir olsun istiyorum. O yüzden bu videoyu hazırlayacağız. Şimdi birazdan çıkalım. Bakalım. Kaskımı taktım. Şimdi soğuğa çıkalım. Deneyelim. Balkona çıktım. Biraz soğuk. Şu an görüş açımda bir sıkıntı yok. Derin derin nefes alıyorum. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi hiç beklemediğim kadar iyi pinlock'un olduğu kısımlar. Net şu kenar kısımları <laughs> buğudan görünmüyor. Beklediğimin çok üstünde bir başarı. Açtık. Hani gösterelim. Bu görüyorsunuz. Mükemmel. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.